Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars güncellenmiş, herkes de biliyordur. Ve çorap. Bir tane şey çorabı var arkadaşlar. Evet, Crow, Artist Crow şey şeyin adı neydi? Ha, Tik yok ya, Tik'in değil de şeyin de. Heh, Spike'ın. Unuttum ya, yavaş yavaş unutmaya başlıyor. Arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Şimdi saf gümüş Leon, saf altın Leon, sekiz bit. Mesela Ultra Sondar Sondajcı C iki sekiz bit dediğime bakmayın arkadaşlar. Sadece kostümüne bakıyordum ben. Yüzlere bakın, bir de yüzlere bakın. Oyunlarda mesajlar da gelmiş. Emojiler de gelmiş. Evet, saf altın ve saf gümüş şeyler var. Koltuğunda yüz değiştiriyor artık. Koltuğumuz da artık yüz değiştirme özelliğine kapılı. Brock. Güzel, öyle bir güzel Brock ki. Ne Brock artık. Tik'in yeni kostümü Kral Yengeç. Tam krala benzemiyor. Max'in sokak kıyafetli Max. Saçını çıkarsa göstereceğim. Mega böcek bir yakında saçını gösterirlerdi. Saçlarını da gösterirler. Nani retro nani. Nani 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 yani böyle. El Primo saf gümüş ve saf altın. Böyle Ems saf gümüş ve saf altın. Öncekinde Pam tatilde gelmişti önceki sürümde. Daha ben şeyi öğrenemedim. Adı neydi? Kromatik Yılı da öğrenemedim arkadaşlar. Ama siz durun, şimdi Crow'u da göstereyim. Artist Crow. Artist Crow. Hoppala. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bugünlük videomuz bu kadar.